Herkese merhaba, ben Yunus Meşe. Hünerli Teller kitabının yazarıyım. Ben müziğin içine doğdum diyebilirim. Çocukluğumda dönüp baktığımda müzik çok büyük bir yer kaplıyor. Kendi enstrümanlarımı yapmaya çalıştığımı hatırlıyorum. Bir tahtaya şekil verip, çiviler çakıp, onlara misinalar takıp saz yapmaya çalıştığımı hatırlıyorum. Hatta bu yüzden çeşitli tepkilere de maruz kalmıştım. Ama hayatımın her aşamasında müzik oldu. Müzik benim için çok büyük bir tutku, çok büyük bir heyecan. Benden doğan ve benden taşan bu heyecan çocuklara da ulaşsın istedim. Onlar için Hünerli Teller kitabını yazdım. Bu kitapta on bir enstrümanın hikayesini başka bir enstrümanın ağzından dinliyoruz. Ülkemizde yerel diyebileceğimiz bağlama gibi, kabak kemane gibi enstrümanların yanında evrensel olarak kabul edilen gitar, kora, tar gibi enstrümanları da tanıtmaya çalıştım. Bu kitap çocukların kendi müzik yolculuğunu başlatsın, müziğe olan tutkularını keşfetsin ümidiyle yazdığım bir kitap. Umarım karşılık bulur.